Pardon, siz buna mı bakıyordunuz?
Efendim?
Buna mı bakıyordunuz siz?
Yok, biz mi? Biz bakmıyorduk.
Demin böyle bakıyordunuz ya.
Biz bir şey bakmadık demin.
Bu değil.
Değil.
Pardon, bu çantanızdan mı düştü acaba?
Çantamızdan.
Aha.
Şey, leğen mi? Şey mi?
Ha, bu içinde su dökülüyor falan. Bu sizden düşmedi mi? Öyle. Tamam, yanlış gördüm o zaman, pardon.
Amca, bu sizden mi düştü ya? Ha, şurada bir yerde vardı ya, şey bu. Bebek. Tamam. Kıyafeti de şey ya, sizle uyumlu. Oturuyordu da aslında amca. Kafası falan şey yapıyor, dönüyor.
Ya tamam tamam.
İyi, senin olsun.
Değil mi?
Senin olsun.
Peki.
Sizden mi düştü bu?
Ay, Aynur'dan düşmüş acaba ya.
Ben de geçiyorum
Aynur nerede?
Merdivenden iniyor şu taraf.
Çantasında hep böyle üçlü priz taşır mı?
Hayır. Bilmiyorum.
O zaman tamam, değil bu.
Pardon, bu sizden mi düştü?
Ne?
Bu sizden mi düştü?
Bu düşecek bir şey mi?
Ya ben şurada ders çalışıyorum da.
Yok.
Hani sizden düştü gibi gördüm.
Yok yok.
Ha, peki. Kolay gelsin.
Pardon. Buna mı bakıyordunuz?
Ben mi?
Ha.
Ben niye bakayım ki ona?
Etrafınıza baktınız ya.
Ha yok canım, buna niye bakayım ya?
Buna bakmadınız değil mi?
Yok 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 yok, aramıyorum ya.
Eyvallah, tamam. Pardon. İngiliz anahtarı düşüren var mı acaba? İngiliz. Yok mu? Bırakıyorum o zaman.
Tamam.
Amca pardon. Bu sizden mi düştü acaba?
Yok yavrum.
Emin misiniz?
<laughs> Vallahi ben burada devamlı oturuyorum.
Hani yüz atta dedim tam sığıyor falan, belki sizin.
Ay yok. <laughs>
Tamam, koyayım o zaman yerine.
Amca bu sizden mi düştü ya?
Değil evladım.
Ha, sizden düştü gibi gördüm de. Yüz atları benziyor çünkü de yani o yüzden sordum. Tamam da yerine koyayım o zaman.
Koy, koy yerine koy.
Eyvallah.
Pardon. Buna mı bakmıştınız? Etrafınıza bakıyordunuz ya. Değil değil mi? Bu değil o zaman. Bu, bu mu o zaman? Buna bakmıyor musun? Tamam, yanlış o zaman anladım. Demin gördüm de sizi. Bunu siz mi düşürdünüz? Sizden düşmedi mi bu? Bu. Ha tamam, pardon. Yanlış gördüm ben.